Müthiş bir enerjiyle başladık. Gün ortasına hoş geldiniz ve ne kadar da ihtiyacımız varmış böyle bir zaferi kutlamaya diye ben hemen Tonguç Erbaş'a sormak istiyorum. Tonguç Erbaş, hoş geldiniz gün ortasına Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı.
Ee, soru ne kadar ihtiyacımız varmış herhalde, değil mi?
Değil mi?
Ee, ya tabii ki şöyle, yani bu şampiyonlukta şunu çok tabii insan mutlu oluyor, seviniyor, duygulanıyor ama şunu düşünmemiz gerekiyor.
Evet. Aynen o.
Yani şampiyonluklar kolay kazanılmıyor. Belli bir program, plan dahilinde uzun yıllar alan uğraşlar var aslında. Burada bir hikayesi de oluşacaktır yani milli takımımızın. Dolayısıyla bunu hem spor hem de farklı sektörlerde diyelim, camialarda bir örnek olarak da görmemiz gerekiyor. Çünkü ben yanlış hatırlamıyorsam, yani yaşım müsait olduğu sürece bundan on yıl önce e, yani futbolla tabii yatıp kalkan bir ülkeyiz ama hani böyle bir şampiyonluğun, böyle bir e, ekol olma durumunun bayanlarda özellikle e, voleybolda e, çok da e, düşünülmüyordu ya da bunu e, hayal edemiyorduk. E, demek ki doğru işler yapıldığında, doğru planlama olduğunda sadece bir şampiyonada değil, birçok şampiyonada da e, başarılar gelmesi e, mümkün oluyor. İnşallah bizim için de bir feyz olur. Yani bütün e, bu konu ve bu konunun dışında, spor ve sporun dışındaki e, tüm e, yaptığımız işlerde ben de canı gönülden tebrik ediyorum.
Evet.
E, yani o alın teriyle kazanılmış, emekle kazanılmış bir şampiyonluk, birkaç şampiyonluk aslında ama tabii Avrupa şampiyonluğu ilk kez oldu.
Değil mi?
Dolayısıyla e, gönüllerince kutlasınlar, bizlere de çok güzel bir gurur e, emanet ettiler, sağladılar. E, hepsini alınlarından öpüyorum.
Zaten alın teri olmadan, emek olmadan hiçbir şey olmuyor Tonguç Erbaş, değil mi? Yani böyle bir başarıyı bugün kutluyorlarsa arkasında verilmiş büyük bir mücadele var, büyük bir zafer var, büyük bir adanmışlık var. Siz de böyle küçük bir girizgah yaptınız aslında. Bu başarıyı biz hem sektörler için hem Türkiye'nin pek çok farklı alandaki başarısı için bir örnek olarak ortaya koyabiliriz.
Doğru.
O yüzden dilerseniz biraz işin ekonomi tarafına bu başarıdan geçelim. Çünkü biz de istiyoruz ki Türkiye her alanda zaferden zafere koşan bir memleket olsun. Hepimizin kalbi gerçekten ee, kan kırmızı akıyor yani. Ay yıldız bayrağı altında hepimiz duygulanıyoruz. Tıpkı o Ebrar'ın ağladığı gibi. O vatanseverlik, yurtseverlik hepimiz var. Çalışırken de kafamızın hep bir tarafında o şehit düşen atalarımız var. O yüzden biraz isterseniz bu taraftan bakalım biraz ekonomiye. Orada ne eksik diye bakalım. Bugün enflasyon rakamları açıklandı. Ee, gerçekten çok kanatan bir yara. Enflasyon malum, malum psikolojiyi bozuyor, sosyolojiyi bozuyor. Daha da önemlisi toplumsal ahlakı çok derinden etkileyen bir meseleye dönüşmüş durumda enflasyon. Ee, Mehmet Şimşek'in açıklaması var. Yani çok çalışacağız dedi <laughs> o da. Büyük bir disiplinle, büyük bir gayretle bu enflasyon meselesinin üzerine gitmemiz gerektiğinin farkındayız dedi.
E, şartlar da enteresan. Baktığımız zaman bir seçim sürecinin içinden çıktık. Enflasyonla gerçek anlamda mücadele hiçbir şekilde edilmediğinin çok iyi farkındayız. Bu noktalara geldik. E bundan sonra bir yerel seçim baskısı var. Bakalım Mehmet Şimşek bu işi nasıl e, bir disiplin altına sokabilecek ve tabii ki mevcut e, ekonomik yönetim tüm e, unsurlarıyla, tüm isimleriyle neler söylersiniz? Bugünkü datadan başlayalım.
Şimdi yani spordan tekrar örnek vermek gerekirse bizim biraz e, futbol kültürümüzde mesela orayı da çok seviyoruz ama her sene yeni transferler oluyor. E, birçok ligimizde ve her sene e, takımlar şampiyonluk hedefiyle e, sadece Türkiye için gidiyorlar ki hayalimiz biraz Avrupa tarafına da tekrardan oluşmaya başladı. Orada da zaman zaman çok başarılı olduk. E, ama bir sürekliliği olmadı. Biraz önce ben onu da ifade etmek istiyordum. Yani e, dün millilerimiz şampiyon olmayıp ikinci de olabilirlerdi ama e, burada bir sonraki şampiyonada biz yine birinci olmak için büyük ihtimal yine ilk dört içinde e, mücadele edecektik ve bu sürekliliği de sağlamaya devam edecektik. Dolayısıyla ekonomide de aslında biraz futbol takımlarımız gibi her dönem yeniden başlayan, yeniden bir istikrar arayışında olduğumuz, farklı programlarla e, denemeler yaptığımız bir süreçteyiz. Sonuçta şimdi seçim sonrasında da aslında işte Sayın Mehmet Şimşek, e, Gaye Erkan e, bir ekiple birlikte, yeni bir ekip aslında baktığınızda e, enflasyon başta olmak üzere tabii çok Türkiye'nin aslında yıllar içerisindeki en önemli mevzusu. Yani Türkiye'nin gücünün e, belli kategorilerde göstermesi için bir kere ekonomide kesinlikle bir başarı hikayesi e, olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani dünyadan farklılaşmamız gerekiyor.
Yüzde yüz.
E, ve e, zaman zaman mesela Güney Kore'de, işte Hindistan'da e, evet kapasitesi dahilinde ama kendi kapasitesinin üzerine çıkabilecek e, ülkeleri de örnek aldığımız durumlar oluyor ekonomi anlamında. E, o açıdan şunu ben düşünüyorum. E, yeniden bir yola çıkıldı. Evet, bizim ana e, sıkıntımız enflasyon ama <clears throat> burada hem cari açık noktasında hem bütçe açığı noktasında e, ve Türkiye'nin kalkınması noktasında da iyi haberler geldiği dönemler de oluyor ama bunun bir süreklilikle bir plan dahilinde gitmediği birçok dönemde yaşadık. E, dolayısıyla şöyle düşünüyorum. E, mesela Mehmet Şimşek'in ifadelerinde işte mali disiplin, sıkı para politikası ve yapısal reformlar var. Yani burada siz sahaya altı kişi çıkıyorsanız <clears throat> yani veya işte on kişi on iki kişi yedeklerle voleybol için konuşursak bunun sadece iki tanesi, üç tanesi çok iyi oyuncu olması size veya geriden gelecek olan yeni oyuncuların da bir ekol yaratacak olarak, olarak e, güçlü olmaması e, bir sürüklü şey, bir sürükleyici, bir tamamlayıcı, bir devam edici süreci beraberinde getirmez.
Hı hı. Hı hı.
Ekonomi de biraz böyle. Dolayısıyla Birkaç kanalda veya işte birkaç e, yönetim tarzında çok iyi olabilirsiniz. Ama işin geneline baktığınızda birçok alanda e, aynı disiplini sağlayarak bir başarı elde edebiliriz.
Evet.
Biz şimdi enflasyonda geçen ayı gördük.
Yani bu iş birkaç kahramanla olmaz diyorsunuz Tonguç Erbaş, değil mi?
E, yani
Topyekün bir mücadele, topyekün bir strateji çizmek gerekiyor.
kesin.
Herkesin işin içinde olması gerekiyor.
Evet. Şimdi şunu söyleyelim.
Bütün aktörlerin.
Do- doğrular, e, yeni bir ekip, yeni politika. Aslında bu doğru bir yöntem. Yani hem enerji hem sinerji hem de doğruların e, daha şeffaf, daha yani bu biraz önce saydığım başlıklar üzerinden gidersek aslında söylemde e, çok doğru üç tane başlığımız var ve bunu kullanmamız gerekiyor. Ama o kadar çok e, daha önceden gelen eksik kalan, yani mesela bütçe dengesini sağlarken biz vergilendirmeyi e, Temmuz ayında ön plana çıkardık. Şimdi Ağustos'a geldiğimizde enflasyon raporundaki yüzde elli sekiz hedefimize yıllık bazda daha Ağustos biter bitmez enflasyonda ulaşmış olduk. Şimdi bunun soru işareti yaratmaması açısından bu dengelerin de e, doğru tahsil edilmesi lazım ve eğer buradan bazı e, paylar çıkarılarak Eylül ve sonrasında e, bu hedeflemeler yapılırsa biraz sapma da olsa e, aslında yine de enflasyon hedefine doğru gidebilir.
Evet, maalesef.
Şimdi burada sadece sıkı para politikası veya etkin bir sıkı para politikasına ihtiyaç olduğu çok net bir şekilde anlaşılıyor.
<clears throat>
Ama mali disiplini uygularken e, bazı vergilendirme ve benzeri gelir artışları e, planlanırken demek ki biz biraz da tasarruf tarafında da daha sıkı önlemler almamız lazım.
Hı hı.
Yani eli e, taşın altına hepimiz o eli e, koyduğumuzu hissetmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Vatandaş olarak da yöneticiler olarak da belki bu konuyla ilgili yeni adımlar atılabilir ve mutlaka
Yani sıkı mali politikası kadar etkili midir bu söz ettiğiniz konu, tasarruf meselesi Türkiye için şu an?
yani şöyle, mali disiplin dediğiniz şey sadece gelir artışıyla sağlanabilecek bir durum değil. Gelir e, artışının evet belli bir etkisi vardır ama giderler noktasında da bir e, tasarrufa gitmeniz gerekiyor. Bu sadece harcamalar açısından değil, genel e, birçok işte faiz giderinden tutun, e, belki hani rezervler noktasındaki o zayıf kaldığımız dönemin e, kur üzerindeki etkisi ve bunun yarattığı fiyat e, baskısından tutun da e, işte kullanılan kalem kağıda kadar gidiyor. Yani belki bu dönem öyle bir dönem değil gibi düşünülebilir. Yani tasarruf bu işin biraz daha e, eski modeli, e, daha çok uygulanacak politikalar bizi bir tarafa doğru götürebilir gibi düşünsek de bence şu an yapmamız gereken en azından o psikolojiyi yaratmak adına tasarruf tarafında da hepimizin olduğu gibi devletin de bir e, politikası ve net bir duruşu olması lazım. Birkaç söylem oldu bununla ilgili ama rakamsal olarak şöyle bir tasarruf önlemleri alıyoruz ve bunun herkesin uygulaması gerekiyor gibi kamuoyuyla paylaşılan benim hatırladığım bir e, şeyi yok.
Hı hı. Evet. Önce önce kamudan başlamalı değil mi bu tasarruf işi? Tonguç Erbaş.
Yani e, şimdi hep bir, bir örnek bakar. Yani bütün halklara baktığınızda vatandaşlar olarak bizler de e, yani üst taraf diyebileceğimiz ki bu kamu yönetimi dediğinizde ya devletimiz böyle bir fedakarlık yapıyorsa e, biz de e, kendi kullanım alanlarımız içindeki o tasarruf imkanlarına dikkat etmemiz gerekiyor gibi.
Hı hı.
Ya bu komşumuzdan da, arkadaşımızdan da, işte okulumuzda da, iş yerimizde de bu iş böyledir. Biraz ailelerde de böyle örneklendirmeyle gider. Dolayısıyla toplumun ana üst katmanı ailesi olarak bir kamu tarafını görürsek, hani büyük e, bir baba gibi görürsek yani bireyi, e, biz de aşağıda e, oradaki örneklere göre hareket ederiz diye düşünüyorum psikolojik olarak.
Hı hı.
Belki benim çok dalım değil ama hani ben genelde kendi hayatımda bunu yaşadığım için.
Hı hı.
Dolayısıyla kamu tarafının evet e, çok daha somut adımlar bu noktada atması gerekiyor. Zaten enflasyonla mücadelenin çok kolay olmayacağını, e, bazı atılan adımların da biraz hafif kalmasıyla birlikte özellikle bu sıkı para politika noktasında e, bunu görüyorduk.
Hı hı.
Şimdi üçüncü başlık yapısal reformlar aslında Türkiye'nin e, önündeki on yılda nasıl ki e, işte filenin e, ne diyoruz, sultanları mı diyoruz şeyde, yani burada bir on yıl önce böyle bir hayalimiz olmadan e, biz yola çıktık. Belki bu çalışmalar yapılıyordu ama sonrasında bunun meyvelerini görüyorsak, işte önümüzdeki on yılı ekonomide o hayallere doğru gitmemiz için, o başarı için mutlaka şimdiden e, bu adımları atarak en azından biraz toplumu da beraber hareket etmeye doğru götürmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ama özetle ikinci ayda da bence beklentilerin üzerinde bir enflasyon geldi. İşimizin çok daha zor olduğunu e, anlamış gibi duru, e, anlamışız diye düşünüyorum. Ve bundan sonraki atılacak adımlarda biraz daha kararlılıkla e, ve daha agresif bir şekilde olması gerektiğini de anlıyoruz. Çünkü ben açıkçası
Yerel seçimi bir baskı unsuru olarak görüyor musunuz Tonguç Erbaş? Yani öyle ya da böyle bir şekilde sanki böyle bir arada derede mi gidecek bu kararlar, bu işler? Böyle çok radikal adımları ancak seçimden sonra mı bekleriz? Sizin kanaatiniz ne?
Vallahi şimdi yerel seçimler, evet, yani belki partiler için de önemlidir. Ee, ama bir genel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçimi, bunları atlattık. Ee, yerel seçimlerde de e, aslında bizim toplum olarak baktığımızda adaylar ön plana çıkıyor. E, dolayısıyla hani ben şuna çok katılmıyorum. Yani yerel seçimler var, dolayısıyla devletin biraz daha atmak istedikleri atımlarda biraz daha imtina ediyordur. E, işte toplumu da çok e, seçim öncesi e, karşısına almak istiyor, istemiyordur gibi. Ya bunlar çok doğru olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü e, altı aylık bir süreç, belki yedi aylık bir süreç, çok kritik bir dönemeç. Yani burada faizin yüzde yirmi beş olmasıyla yüzde kırk olmasının bize sağladığı hani bir kötü görüntüden ziyade e, bir geri dönüş, e, bunun kurun üzerine etkisi, enflasyon üzerindeki etkisi, yani günlük hayatımızda o fiyatların artmadığını görmek, e, şu anki zaten piyasa faiziyle bunu düşündüğümüzde çok da örtüşmüyor.
Hı hı. Evet.
Ama şurada bir e, tasarruf noktası sadece yerel seçim veya herhangi bir seçim için değil. Yani on yıllık süreçte e, veya yirmi yıllık bundan sonraki kültürümüz içinde de bu tasarruf önlemlerinin kalıcı bir şekilde tüm topluma yayılacak, belki işte ilkokullardan, ortaokullardan, liselerden başlayacağımız bir süreç olması lazım.
Evet.
Neden tasarrufu önemsiyorum e, veya yapısal reformları önemsiyorum? Çünkü bu bize bir önderlik yapacak. Buradan çıkacak bir birikimin de doğru yatırımlara dönüşerek aslında Türkiye'nin kalkınmasını sağlaması gibi bir proje olması lazım.
Evet.
E, tabii biz bunları söylüyoruz ama yani hani bunlar büyük büyük işler, büyük e, projeler.
Evet.
E, benim genel beklentim bu ama hani bugün açıklanan enflasyon verisiyle yarın hemen böyle bir döneme geçer miyiz? E, keşke geçsek, yani inşallah geçeriz ama e, bakacağız.
Keşke. Peki. Tabii enflasyonun e, pozitif yönlü etkilediği alan sizin alanınız. Borsa, siz yatırım tarafındasınız. Dün e, bir kebapçıdaydık biz sevgili eşimle. Dedi ki e, oradaki çalışan arkadaşlar, ya dediler e, borsa ne zaman yükselse burası doluyor taşıyor. Ne zaman böyle bir tık gerilese bomboş dedik. Bugün niye boş, işte şöyle böyle filan. Ee, inanır mısınız dediler, böyle oturan e, on yedi on sekiz yaşındaki genç kızlar bile borsa oynuyor artık. Çok enteresan bir sürecin içindeyiz. Dolayısıyla çok kısa bir genel değerlendirme de alayım bu sonbahara dair sizin beklentiniz ne? Hani biraz ekonominin soğuması yönlü kararlar alınacaksa bunun borsada bir etkisini görür müyüz? Yoksa al başını gidiyor mu? Bundan sonra hep bir yükseliş ivmesi mi gör- bekliyorsunuz siz? Biraz yorum alayım sizden sonbahara dair özellikle, en azından kısa vadede.
Ya ben yıl sonuna kadar bir kere borsanın e, ritmini kaybetmeyeceğini, hacmini kaybetmeyeceğini, altı milyonun üzerine çıkan yatırımcı sayısında zaman zaman değişiklik olsa da bu sayının artma eğiliminde olabileceğini düşünüyorum. E, neden böyle? İşte e, aslında birçok kişi ekstra bir e, risk alsa da bir getiri sağlamak peşinde. Yani bu zaman zaman farklı sektörleri ön plana çıkarıyordu. Ama şu an için yani bu risk alınabilecek ama aynı zamanda yüksek getiri olan bir pazar olan Borsa İstanbul'a e, genç, yaşlı herkesi yönlendirmiş durumda. Bu bizi mutlu ediyor ama burada kalıcı olmak, e, işte bu riski de göz ardı etmeden yatırım yapmak çok doğru bir e, yatırımcı psikolojisi değil. E, inşallah bunu da çok az zararla tüm yatırımcılar en azından e, orta vadeli yatırımlarında anlayabilme e, kapasitesine, yani o finansal okuryazarlık seviyesine ulaşabilirler. E, bu yatırımcıların borsaya ilgi duyması da, yani o dediğiniz on yedi on sekiz yaşındaki arkadaşlarımız ister istemez öndeki beş on yıl içinde bu tecrübeyi e, iyi ya da kötü anlamda kendi hayatlarında devam ettirerek bir yatırımcı profili oluşturacaklar. Ama şöyle düşünelim, sekiz bin üstündeyiz, yedi bin sekiz yüz elli, yedi bin beş yüz bu ana destekler aşağı kırılmadıkça, işte bugün bankacılık sektöründe yukarı gidiyoruz. Yarın farklı beklentilerle e, mesela Cuma günü bir Fitch raporu göreceğiz.
Evet.
Bu da en, e, destekleyebilir. Zaman zaman enflasyonu konuşuyoruz. Ama ben e, biraz on bin hedefi önü açıldığını düşünüyorum. Geri çekilmelerde dediğim gibi yedi bin beş yüzün altına bu üç dört ay içinde gelmezse bundan sonra konuşacağımız ana direnç veya ana hedef seviyesi on bin seviyesi olacaktır.
Peki.
Ama ben hala yatırımcıları, lisanslı personel ve şirketler, e, aracı kurumlardan ve özellikle analizlerini e, sağlıklı yaparak bu yatırımlarını borsada sürdürmelerini önerebilirim.
Önemli bir uyarı. Çok teşekkür ediyoruz Tonguç Erbaş kıymetli katkınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, var olun.